Evet arkadaşlar, bugün kitabımızın adı Uğur Böceği Uç Uç Lusi.
Bakalım Uçuş Lucy'yi neler bekliyor. Uçuş Lucy yıkılmıştı. Bir kenara atılmıştı. Kardeşleri ona "Sen bizden değilsin" diye bağırmıştı. Hani nerede beneklerin? Uğur böceği olamazsın. Yoksa sırtında beneğin.
Aslında o Uğur Böceği. Neden Uğur Böceği'ni öyle demişler?
Gerçekten hiç doğru bir davranış değil bence. Uçuş Lucy yuvasından ayrıldı. Kondu bir otun üstüne. Zarif kanatları kapandı. Tepesinde kızgın güneş kederli gözlerle çevresine bakındı. Birden tam karşıda kurbağa Fred sıçradı. "Aa, kurbağa Fred," dedi Lucy. "Ay ne kadar güzelsin, nasıl da yakışmış o tatlı yeşil beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım, beneklerimle dolanaydım." Kurbağa Fred, "Ama uçuş Lucy," diye bırakladı. "Sen de çok güzelsin, öyle narin, öyle tatlı, havada süzülüp gidersin. Hadi al birini madem imrendim beneklerime. Nasıl olsa benek çok bende." O kadar mı?
Buradaki beneğini varmış.
Evet, ne renk benek vermiş?
Yeşil benek.
Yeşil benek. O kadar mutlu oldu ki küçük Lucy. Artık vardı onun da bir beneği.
Bak burada benek.
Bir tane beneği oldu Lucy'mizin. Çok geçmeden bir renk cümbüşüyle geldi sonbahar. Sarıya, kırmızıya, turuncuya büründü yapraklar. Önce doğa mucizesi bir tablo gibi dallarda usul usul salındılar. Sonra teker teker yerde dünyanın en güzel halısını dokudular. Bu yapraklara basmak çok eğlenceli olur değil mi Eylül? Çıtır çıtır ses çıkar. Bu manzarayı hayranlıkla seyrederken küçük Lucy çıktı karşısına bisikletiyle tur atan Tırtıl Turidi. "Tırtıl Turidi," diye haykırdı Lucy. "Ay ne kadar güzelsin, nasıl da yakışmış o parlak sarı beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım, beneklerimle dolanaydım." Tırtıl Turidi, "Ama uçuş Lucy," diye yanıtladı. "Sen de çok güzelsin. O parlak kırmızı kanatlarınla. Üstelik vız diye uçup gidersin havada. Hadi al birini madem imrendim beneklerime. Nasıl olsa benek çok bende." O kadar mutlu oldu ki küçük Lucy. Artık olmuştu onun da iki beneği.
Tırtıl hangi renk benek vermiş Eylül?
Sarı benek.
Sarı benek vermiş. Kaç tane beneğimiz oldu?
2 tane.
2 tane, evet. Kış yaklaşıyordu. Sabahları don oluyor, toprak buzla kaplanıyordu. Sonra kar başladı. Lucy havada dans eden şirin kar tanelerini seyredebiliyordu. Birden sıçradı su birikintisinin içinden havaya koca balık Dudu. Koca balık Dudu diye seslendi Lucy. Ay ne kadar güzelsin. Nasıl da yakışmış o ışıl ışıl mavi beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım. Beneklerimle dolanaydım. Lucy aslında bence olduğu haliyle de çok güzel değil mi Eylül?
Aslında benek vermesine gerek yok.
Bence beneksiz de çok güzel. Ama bunun farkında değil henüz. Koca balık Dudu ama uç uç Lucy dedi. Sen de çok güzelsin. Senin de gözlerin ışıl ışıl hem de çok sevimli. Hadi al birini madem imrendim beneklerime. Nasıl olsa benek çok bende. Ya sence de bu uç uç Lucy'nin arkadaşları böyle çok paylaşmayı seviyor gibi değil mi?
Evet.
Hep paylaşmak istiyorlar değil mi? Bence bu çok güzel bir davranış. O kadar mutlu oldu ki küçük Lucy artık olmuştu 3 beneği. Hangi renk benek vermiş?
Mavi benek.
Mavi benek vermiş. Kaç beneğimiz oldu?
3 beneğimiz.
Acaba 4 olacak mı? Bakalım. Çok geçmeden ilkbahar geldi. Çiçekler uzun uykularından uyandı. Lucy onların tatlı kokularını içine çekerek üstlerinde dolandı. Tam o sırada güzel kuş Bella ile karşılaştı. Güzel kuş Bella diye seslendi Lucy. Ay ne kadar güzelsin, nasıl da yakışmış o göz alıcı beyaz beneklerin. Keşke ben de senin gibi olaydım, beneklerimle dolanaydım. Bakalım.
Fıstık alıyor. Fıstık koydum.
Yiğitin. Güzel kuş Bella ama uçuş Lucy dedi. Sen de çok güzelsin. O göz alıcı gülümsemenle herkesi çok mutlu edersin. Hadi al birini madem imrendim beneklerimi. Nasıl olsa benek çok bende. Ya bu kuş da seviyormuş paylaşmayı.
Hangi renk benek vermiş kuş?
Beyaz benek.
Beyaz benek vermiş. Kaç tane beneğimiz oldu?
Dört beneğiz.
4 benek. O kadar mutlu oldu ki küçük Lucy artık olmuştu 4 beneği. Küçük Lucy hayatında ilk kez gerçek bir uğur böceği gibi hissetti kendini. Yuvasına dönerken pır pır uçarak aklı hep sırtındaki 4 benekteydi. Göz alıcı güzel kuş Bella'nın üstünden uçtu. Işıl ışıl koca balık Dudu'nun üstünden geçti.
Anne, susadım.
Tamam aşkım. Sonra tırtıl Trudy'yi gördü. Güzel parlak bir kelebeğe dönüşmüştü. Aa, Trudy'nin beneklerine bak. Bu sefer de kelebek olmuş ya. Kanatlarına konmuş benekleri. Nasıl olmuş?
Kafa diğer tarafında benekler var.
Vardır tabii ki.
Diğer tarafında benekleri var.
Vardır. Sonra tatlı.
Bu kafasını çevirmiştir.
Evet. Sonra tatlı kurbağa Fred'e uğradı. Fred onu görünce sevinçten havalara zıpladı. Lucy çıktığı yolculuktan sırtında çok güzel 4 benekle dönmüştü. Bir tatlı yeşil benek, bir parlak sarı benek, bir ışıl ışıl
Mavi benek.
ve bir de göz alıcı
Beyaz benek.
Lucy birdenbire hissetti yine aradaki farkı diğer uğur böcekleriyle. Kendi benekleri rengarenk, onlarınki siyahtı. Ama diğer uğur böcekleri Lucy'yi gördüklerinde nasıl olmuş ağızları? Nasıl görünüyor sence yüz ifadeleri?
Şaşkın görünüyor.
Şaşkın görünüyor. Çok şaşırmışlar. Baktılar, baktılar ve şu karara vardılar. Farklı olmak iyi bir şeymiş.
Bak, örümceğin de benekli. Örümceğin de karıncanın da beneği var.
Evet. Hepsi birbirlerine en sonunda beneklerini vermişler. Herkesin rengarenk farklı farklı kelebekleri olmuş.
<laughs>
Hepsi istediler sonra onun gibi farklı olmayı. Beğendin mi kitabı?
Yani hangi yapıyor?
Siz de beğendiyseniz bir sonraki kitapta görüşmek üzere.
Ha, bu.
Bizi takip etmeyi unutmayın.